Merhaba arkadaşlar, bugün Hektaş hissesinin teknik analiz yorumunu yapacağız. Öncelikle bu videoda yapılan analiz ve yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Hissenin günlük teknik indikatörleri yatay durumda. Hisse 30,6 seviyesindeki fiyat boşluğunu kapatmış. 28,16 desteği üzerinde tutunmaya çalışıyor. İndikatörler yatay durumda. Zamanında çok yükselen bir hisse olduğu için düşüşlerin devam etme ihtimalini unutmayın. 22,86 seviyesinde bir fiyat boşluğunun olması da ayrı bir risk yaratabilir. Genelde boşluklar kapanmaktadır. Tabi bir kesinlik vermez. Dirençler 32,0 33,9 destekler, 28,16 27,54. Ayrıca belirtmek isterim ki teknik analizler hissenin sonraki hareketiyle ilgili sadece öngörü vermektedir. Şirket haberleri ve ekonomik haberler piyasanın ve hissenin yönünü değiştirebilmektedir. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve abone olmayı unutmayınız.